Ya Rab, nusret ve zafer yalnız sendendir. Bu kullarını rızan yolunda sabit kıl. Kalplerimize sebat, ellerimize kuvvet ihsan eyle. Bize zaferi bahşet. Ya Aziz, Ya Cebbar. Savaş meydanında adaletini göster ve bizleri muvaffak eyle. Amin.
Ordu hareket için hazır sultanım. Buyruğunuzu bekleriz.
Dua buyur Ömer Melli Hazretleri.
Uluların duası olsun sultanım. Ne ki tecelli eder, onda mutlak bir hayır vardır. Atınız eşkin, kılıcınız keskin olsun.
Amin.
Amin. Amin. Bakalım Kral Amalrik şimdi ne yapacak?